Ve Aslı'yı podyuma alıyoruz. Hoş geldin.
Hoş bulduk Gülşah Hanım.
Konseptin?
Ben çok ünlüymüşüm. Ee,
<laughs> Ünlüymüşüm acaba.
Ne kadar ünlü?
Yani çok mu ünlü?
bayağı böyle
Şey, minimum, maksimum, ne? Maksimum, minimum.
bayağı ünlü, yani global e, global olarak tanınıyorum.
Global.
Dünya çapında demek istediğin.
Global, evet, dünya çapında tanınıyorum ve menajerlerimle toplantıya gidiyorum yarınki e, çekim için.
Dünya çapında.
Kaçta?
Şu kolları beni ne yapıyor şu anda biliyor musunuz yani?
Bir dakika, sen böyle mi toplantıya gidiyorsun menajerinle?
Ben dedim. E, ama böyle gidiyor, böyle gidiyor, böyle gidiyordu videoda.
Ha, birilerinden esinlenmiş.
Ha, kimsin kardeşim sen anlat. <laughs>
Tabii tabii.
Kardashian'ım benim aşkım. Evet.
Tabii tabii. Gözlüklerinden zaten anladım.
Evet.
Aşkım onun gözlükleri böyle değildi.
Buna benzer.
O tabii ki de değildi Gülşah
Ne yapsın
Buna
Hanım.
çocuk?
benzer. Yani benzerini almış.
Bu çakmasının çakmasının çakması oldu.
Seni podyuma çakmasın da.
Fiyatları. Fiyatlarını alabilir miyiz?
Botlarım ve çantam doya doya modaya özel yüz elli T L, e, küpelerim altmış T L, gözlüğüm elli T L, üzerimdeki kumaş e, yüz elli T L, terzim de dört yüz elli T L.
Botlarına bakabilir miyim? Bir kaldırabilir misin?
Uzunu yok.
Evet, dün sen de bot, e, bot, şal ve çanta şıklığında bot giymiştin. Bugün de bot giymişsin. Seçmişsin, bunu diktirmişsin. Yani sana baktığımda okey. Eldivenler böyle, hiçbir yerin gözü, sadece surat var. Yani benim için çok kolay e, bir kombin. Klas duruyor musun? Evet, klas duruyorsun. Botlarını, çantanı, küpelerini
Bir de bunu kapladım ben Gülşah Hanım. Böyle almadım.
görüyorum. Ben seni beğendim.
Teşekkür ederim. Duydum sonunda bunu.
Sana baktığım zaman e, neden etek uçlarını kıvırmadın?
A, anlamadım. Kıvırmadım mı?
Makasla kesilmiş ve bırakılmış.
Hayatım iplikleri sarkıyor.
Evet.
E,
Aynı terziler mi?
Etek ucun, etek ucun kıvrıldı mı?
Olamaz.
hayır, e, ben bunu terzide yaptırdım Gülşah Hanım. Sonra buraya geldim, kendim daralttım bunu.
Bugün çok daha dikkatli gelmeliydin. Kötü değilsin ama günler azalıyor. Ona göre lütfen mesela kol, kolların bedenine göre çok bol. Genel olarak hoş görünüyorsun. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.
Yapmaya çalıştığın şeyi anladım. Bana sorarsan e, Eda'nın yaptığı şu anki look'tan çok daha ben bir look bu. Ama çok hatan var.
Evet.
Eldiven, dümdüz vücudunu saran kollarının tam oturması lazımdı. Daha uzun, tertemiz bir dikiş isterim oradan. Daha uzun bot değil, çizme isterim. Görmeyeceğim hiç. Sen yürürken ben senin bileklerini gördüm, e, ayak bileklerini gördüm. Eldiven de daha uzun ve çok slim olması lazım. Çok doğru bir çanta seçtin. Çantanı göster.
Onun daha uzununu böyle absürt bir şekilde, böyle avantgard bir şekilde uzununu bile isterdim.
Aslında
Ee, küpen parıltı hiç beni rahatsız etmez. Tak gözlüğünü. Şimdi sen nereden bileceksin dikişi? Oturup bugün overlock dikmişsin. Dön, yanını dön. Öbür tarafında galiba senin bir dikiş patlağın vardı, gördüm. Ah ah ah. Bir arka toplamış falan. Hani evet, bu dikiş hataları burada görmüyoruz ama bu da görülmeyecek gibi değil ya. Kadife elbise ne kadar farklı stillerde yorumlanabilir. Halbuki ikiniz de e, parıltılı küpe taktınız. Buna rağmen çok farklı stiller şu anda. Senin yaptığın çok daha ben ama keşke doğru yapsaydın. Emeğine çok saygı duydum şu anda. Teşekkür ederim.
teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Nasılsın kızım?
İyiyim hocam. Siz nasılsınız?
Sağ ol. Ortaya git ve buraya yürü. Ayağının görünüp görünmediğini bakacağım. Ben göründüğünü düşünmüyorum. Ort bir git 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 git. Yürü.
Ben biraz Yasemin Hanım gibi yürüdüm ama
Botlardan tenin görünüyor mu? Hayır. Çok az. O da beni rahatsız etmez. Yürüyorsun çünkü. Ben dikiş hatalarına, dikiş hatalarına hayatta bakmayacağım. Terzi problemin olabilir, olabilir. Sen tasarımcı da değilsin, terzi de değilsin. Ben seni çok beğendim. Onun için bunları söylüyorum. İşte o gün, bugün. Hangi gün?
bugün.
Sana beş vermeyi hep istediğim bir gün. Beş.
Au.
Teşekkür ederim hocam.
Vay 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 vay.
O gün geldi Gülşah Hanım.
Aşkım o gün geldi, senin fikrini sevdim.
Ama beni...
Look'unu sevdim ama hatalarım var be kuzum. Üç. Her şey güzel olsaydı beş olurdun ama üç.
Teşekkür ederim. Ama ilk defa işte.
Hemfikirim. Üç Aslı'cığım.
Teşekkür ederim.
Hiç dikiş hatalarından değil, sadece ayakkabının kısa olmasından kırıyorum.
Evet.
Dört.
Teşekkür ederim Yasemin Hanım.
Aslı'cığım seni yerine alalım lütfen ve podyuma Yağmur'u davet ediyorum. Yağmurcuğum,
Serdar Bey.
bugün terzide, daha doğrusu terziye giderken bir koşuşturma esnasında önüne çıkan engelleri nasıl aştın
Evet.
Vay Yağmur vay.
merak ediyorum. Nasıl aştın?
Benim senin mi? Şöyle suyun haberi var mı bilmiyorum ama su bana terzinin yerini sordu. Ben ben bayağı uzakta yaptığım için açılışı bir parkur koşmam gerekiyor.
Dinle lütfen, dinle. Evet.
Dedim ki hemen çekelim yakalayalım.
Evet.
Bana dedi ki terzi nerede? Tam da terziye gireceğiz. Ben de böyle yaptım. Koş kız koş, sağdan dön dedi. <laughs> Ben dedim. Su da terziye girdi.
Kandırmış Yağmur.
Halbuki terzi solda.
Suya bak sen. Sana bunu mu yaptı?
Hayır, sağa doğru, sağa doğru ben yaptım.
Hayır, Yağmur suya yaptı.
Sağa doğru söyledim.
Ya.
Ama diğer sağa git dedim.
Yakıştırdınız mı gerçekten bana?
Tabii ya, Yağmur su hızlı koşuyor diye sen düz git sonra
Çünkü evet.
Bir şey söyleyeceğim.
sağa dön demiş.
Bir şey söyleyeceğim. Şimdi e, hikayenin başına böyle biz, biz böyle bir hani suya üzüldük falan ya.
Evet, evet tabii tabii tabii.
Yağmur suya bunu yapmış. Biz mesela suya üzüldük falan ya. Bir de mesela az önce söylemedim.
Aslı ile su kumaşta karşılaşmışlar.
Evet.
Ve sen kendi ellerinle
Rengimi değiştirdim.
rengin...
Bir şey söyleyebilir miyim? Bana dün look'unu gösterdi. Dedi ki bunu yapacağım. Ben dedim ki okey, çok güzel.
İki tane look vardı.
Sonra, sonra bir saniye.
İkisinde de bu renkle bu renk vardı.
Sonra biz şeyde kumaşta karşılaştık. Gri benim alacağım kumaş rengi belliydi, bu renk.
E tamam e.
Kumaşta karşılaştık. Ben dedim bu lookumdaki renk bu renk dedi. Ben dedim ki hayır, bu renk değil. Senin lookundaki renk o renk. Ki o renk zaten.
Hayır, hayır. İki tane lookum vardı Gülşah Hanım benim. Hatta ben kumaş seçerken görmedim. Ne renk seçtiğini de görmedim. Orada ekip arkadaşlarımız da vardı. Ve ben Su'ya dedim ki ben bu rengi alacağım dedim. Su dedi ki hayır o benim rengim dedi. Kabul edersen benim lookumun bu renk olduğunu sana vereceğim dedim. Kabul ediyorum evet dedi. Şimdi niye kabul etmiyorsun?
Yine kabul ediyorum. Teşekkürler.
Ama sen e, bu kararından feragat etmişsin zaten ve değiştirmişsin.
Rica ederim. Ettim.
Ve çok çabuk.
Ve anında değiştirmişsin. Onun için e, senin yaptığın çok anormal bir durum. Dur şimdi sana yarın geleceğim ben.
Yo, iki look var.
E, vallahi bravo. Burada hiçbir yarışmacı yapmaz bunu biliyorsun.
Kendini patlatıyor, kumaşını veriyor. Hiç göründüğü gibi biri değil Aslı ya.
Bence de hiç hiç aynen doğru söylüyorsun.
Hiç değil.
Kendini patlatıyor, çok doğru.